Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bütün programlama dillerinde olan Merhaba Dünya yazdıracağız ekrana. Hemen bir tane New Project diyoruz. Konsol uygulamalarımıza başlıyoruz artık. Buradan kaydedileceği yeri seçiyoruz. Buradan da isim veriyoruz. Console Application'ı seçiyoruz. Hatta şu yazıyı biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi biz programı açar açmaz şöyle bir şey geldi. Ve projemizin adına Merhaba Dünya dedi. Tabi bu Solution çözümünün altında geldi. Bu Solution'dan add diyerek yeni projeler ekleyebiliriz. Tabi bunları daha ileride yapacağız. Merhaba Dünya projesi yarattık biz. Ve bunun içinde direkt otomatik olarak bazı şeyler geldi. Şimdi referanslar geldi. Bakıyoruz sistem, System Data, System XML gibi, Microsoft C# gibi şeyler var. Burada sistem var. Bakıyoruz. Burada da sistem var. Şimdi şu kısımdakiler, referans kısmının altındakiler C#'ın otomatik olarak projemize eklediği kütüphaneler. Bu kısımdaki using system, using system LINQ, using system text gibi ifadeler de namespace alanları. Namespace isim uzayı demek arkadaşlar. Şimdi C, C++ bilen arkadaşlar hatırlayacaklar. Programı yazarken üst tarafa ilk videolarda şöyle yapıyorduk. Hatta şöyle diyeyim. Main altına örneğin ekrana bir şey yazdıracağımız zaman şu şekilde yazıyorduk. Std cout yazıyorduk. Ve buraya bir şeyler yazıyorduk. Ardından biz şöyle bir şey yaptık. Dedik ki main'in üstüne şöyle bir şey yapalım. Using std 2 nokta cout yazalım. Ve programın içinde artık bu std'yi kullanmayalım dedik. Çünkü isim uzayında zaten bunu tanımladık. İşte C Sharp'ta da böyle bir şey var. Şimdi normalde programlar şunun içine yazılıyor. Main kısmının içine yazılıyor. Bakın burada bir tane süslü paranteze tıklıyorum. Bu süslü parantez şu ikisinin. Bu şunla şunun. Ve şu da bunun açılıp bunun kapanması gibi düşünün. Zaten şuradan kapattığımız zaman gördüğünüz gibi geliyor. İç içe kapatabiliyorsunuz. Mesela burayı kapatıp açabiliyoruz. Şimdi Java'da da C Sharp'ta da şurada bir class program diye bir şey var.
Her şey nesne gibi kabul ediliyor yani açıkçası. Biz main içine, main ana demek, her programda olmak zorunda. Şimdi burada bir tane daha namespace Merhaba Dünya var. Bu Merhaba Dünya bizim projemize verdiğimiz isim. Şimdi hiyerarşik bir yapı var programlamada. Yani biz buraya bir şey yazdığımız zaman ASD ASD yazdık. Şuraya şöyle bir şey yazdığımız zaman, programı çalıştırdığımız zaman önce ASD ASD kısmı işleyecek. Sonra bir sonraki satıra inecek. Sonra bir sonraki satıra ve burada kapanma işaretini gördüğü zaman programımız bitecek. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi Merhaba Dünya yazdıracağız ekrana. Yazalım hemen. Sistem. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Birçok programlama dilinde olduğu gibi C Sharp'ta da case sensitive bir yapı var. Yani büyük ve küçük harfi karşı duyarlı. Yani küçükse küçük, büyükse büyük yazmamız gerekiyor harfleri. Sistem. Bakın buna IntelliSense yapısı deniliyor. Mesela biz yazıyoruz S, Y yazdığımız anda C# bize öneriler sunuyor. Ok işaretleriyle veya mouse üzerine giderek bunları seçebiliyoruz. Okla sistemi seçiyoruz. Enter yaptığımız zaman otomatik geliyor. Sistem nokta console, bakın yine çıktı. Enter. Bir tane daha nokta. Şimdi ekrana yazdıracağımız için write line ifadesini kullanıyoruz. Yine çıktı aşağıda. Enter yapıyoruz. Şimdi parantez açıyoruz. Bakın bize 19 tane öneri sunuyor write line ifadesi için. Şimdi write line bir metot arkadaşlar. Bunun metot olduğunu nasıl anlıyoruz? Şimdi silelim. Tekrar write line yazalım. Bakın bu sefer çıkmadı. Çıkması için ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yazalım. CTRL boşluk tuşuna basınca tekrar o kısım açılacak. Write line'ın üst bakıyoruz. Sol tarafında şöyle bir kutucuk var. Write'da da var bu. Set window size'da var. Bakın buradakilerin hepsinde aynı işaret var. Bunlar metot olduğunu gösteriyor write. Metot olduğunu gösteriyor ifadelerin. Şimdi bunu seçtik. Enter diyelim. Parantezi açtığımız an bize write line'in içine yazılabilecek 19 tane farklı şey olduğunu gösteriyor. Bakın parantezi açmış kapatmış. Buradan bir sürü şey char, decimal, double, float tipinde, int tipinde şeyler yazabileceğimizi söylüyor. Şimdi biz bunun içine merhaba dünya yazacaktık. Merhaba dünya. Tabi Türkçe karakter kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi merhaba dünya parantez içindeki kısım kırmızı oldu. Yani C# bize şunu demek istiyor artık. Diyor ki ben kırmızıyla bir şey gösteriyorsam yazılarda bil ki ben onu ekrana direkt otomatik olarak göstereceğim. Ne yazarsan yaz benim için fark etmiyor. Ve bütün bu satırlar noktalı virgüllerle bitiyor. Şimdi şöyle bir yapı var. Önce sistem yapısı var. Sistem Nasıl diyelim? Sistem isim uzayı var. Bunun içinde bir tane konsol var. Konsolu sınıf olarak düşünün. Mesela sisteme kütüphane adı. Hatta altına yazayım. Sistem kütüphane adı, konsol sınıf adı, WriteLine o sınıfın, yani konsol sınıfının bir metodu. Peki konsol sınıfında sadece bir metot mu var? Hayır. Az önce gördüğümüz gibi şurayı keselim. Gördüğümüz gibi mesela R'ye basalım. Şöyle yapalım. CTRL boşluğa bastığım zaman konsol sınıfına ait bütün şeyler, olaylar, metotlar, her şey çıkıyor burada arkadaşlar. Yapıştıralım tekrar. Şimdi bunu çalıştıralım. Ne yapıyorduk? F5 yapabilirdik. Buradan Start Debugging yapabilirdik veya buradan seçebilirdik. Çalıştıralım. Program açıldı ve kapandı. Ama biz bakmak istiyoruz programı, görmek istiyoruz yani. Şöyle bir şey yapacağız. Tabii daha öncesinde şunu anlatayım. Büyük küçük harfe karşı duyarlı demiştim. Şurayı küçük L yapayım. Bakın bir alt satıra iner inmez write line'ın altını kırmızı gösterdi. Yani bu kırmızı bize ne demek istiyor? Burada bir hata var diyor. Bakıyoruz hataya. Küçük L yapmışız. Büyük L'ye çevirdik hemen. Şimdi biz her böyle sistem bir şey yazacağımız zaman sisteme girersek işi çok uzatmış oluruz. Zaten burada bir tanımlama var. Biz bir daha sistemi niye kullanıyoruz? Şuradan sistemi silelim. Mesela bu kısmı silelim. Kes diyelim. Şu kısmı silelim. F5 yapalım. Bakın kırmızı çıktı. Ne dedi? F5 yapmaya bile gerek yok. Hata var diyor zaten bize. Biz şu an sistem yapsaydık program, bakalım kırmızılık gidecek mi? Gördüğünüz gibi kırmızılık gitti. Program çalışacaktı. Ama biz bunu istemiyoruz. Diyoruz ki sistem kullanmayacağız biz hiçbir zaman. Buraya biz bu ifadeleri yazacağız. Bunu bir kere yazdığımız zaman, using sistemi bir kere yazdığımız zaman programın içinde hiçbir yerde sistem nokta bir şey dememize gerek yok. Artık konsoldan başlayacağız ifadeye. Şimdi bunu ekranda tutalım. Konsol çıktı zaten. Nokta readline diyeceğiz. Parantezi açıyoruz. Bakıyoruz. 1'den 19'a kadar bir şey çıkmadı. Sadece parantez kapatma var. Parantez kapatıyoruz. Noktalı virgül. Şimdi F5 yapalım.
Gördüğünüz gibi program ekranda kaldı. Bizden neyi bekliyor? Bizden bir kere Enter'a basmamızı bekliyor. Biz Enter'a basmayalım. Bir harfe basalım. Bakın bir sürü şeye basıyorum. Bir türlü program kapanmıyor. ESC'ye basıyorum. Bütün yazdıklarımı siliyor. Ben Enter'a basacağım şimdi. Enter'a bastığım an gördüğünüz gibi program kapandı. Yani readline neyi sağlıyor? Enter'a basana kadar programı ekranda tutmayı sağlıyor. Önce merhaba dünya gösterdi. Hiyerarşik sırayla bir yapı var. Yukarıdan aşağı doğru. Merhaba dünya yazdı. Bir alt satıra indi. Bir şey girmemi bekledi. Bir de şunu da göstereyim. Tekrar çalıştırayım. Bakın imleç nerede? Aşağıda duruyor. Peki bunu nasıl belirledi? Şu şekilde belirledi arkadaşlar. Şu line ifadeleri, pardon, şu line ifadeleri iki tarafta da olan bir satır aşağı inmeyi sağlıyor. Line yeni satır gibi bir şey anlamında zaten. Mesela şu line'ı silelim. Şimdi F5 yapalım. Bakalım imleç gördüğünüz gibi hemen dünyanın yanında çıktı. Ama biz daha iyi olması için şöyle yapalım. Readline de bu demek arkadaşlar. Şimdi şunu silelim. Readline sadece Enter'a basana kadar bekliyordu. Biz öyle yapmayalım. Read ctrl boşluk read key yapalım. Gördüğünüz gibi kırmızılık kendiliğinden gitti. Şimdi F5'e basalım. Şimdi A'ya basıyorum. Program kapandı. Tekrar çalıştırayım. İşte kafama göre klavyeden bir şey basıyorum. L'ye basıyorum. Program yine kapandı. Read key'nin anlamı key bir anahtar girene kadar bekliyor. Yani enter değil. Enter de olabilir. Yani klavyede gördüğünüz her bir karakter. Hangisine basarsanız basın, ESC'de dahil. Bastığınız anda program kapanacak demek bu. Read key de bu anlama geliyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Merhaba dünya yazdık. Şöyle yapabilir miydik? Ya da bunu diğer derste bahsedeyim. Bir de yorum satırını göstereyim. Zaten çok kısa bir şey. Yorum satırı da şu demek arkadaşlar. Şurayı yorum satırı yapayım. Gördüğünüz gibi kahverengi oldu. Sadece şu iki ters slash ifadesini kullandığımız an şu satır artık çalışmayacak. F5 yapalım. Bakın program açılıp kapandı. Niye? Program sadece bunu görüyor şu an. Şunu hiç hesaba katmadı. Şunu da silelim. Peki upuzun satırlar var diyelim. 9-10 satır. Bunların hepsine tek tek bu ifadeleri mi yazacağız? Tabii ki hayır. Mesela şu kısmı seçelim.
Buradaki şu ifadeyi tıkladığımız an gördüğünüz gibi ikisine de yorum satırı olduğu ifadesi eklendi. İkisini seçelim. Kaldırmak için de gördüğünüz gibi zaten geri alma logosu da resmi de var. Tıkladığımız an ikisi normal satırlar haline dönmüş oldu. Merhaba dünya yazdık. Bu videomuzun amacı zaten buydu. Birkaç basit metodu gördük. WriteLine, ReadKey ve ne vardı arkadaşlar? ReadLine vardı. Bunları görmüş olduk bu derste. Ayrıca using sistemin ne olduğunu, niye kullanıldığını, namespace isim uzayını ve diğer şeyleri gördük arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Umarım yararlı olmuştur.